Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size bir şey diyeceğim. Ben 20 abone yaparsam size 500 lira vereceğim hepinize.
20 mi? 1000 de lan.
500 dedim, 500. 500.
1000 abone olursa de bari. 20 abone ne olacak ki?
Hayır. Doğru söylüyor. 50 abone falan olur.
1000 de 1000 aboneme. Birinci aboneme 1000 lira vereceğim.
Tamam. Birinci aboneme 1000, ikinci aboneme 15.000.
Ama kafayı yemiş bak.
Kafayı yedi ve para. Neyse arkadaşlar. Üçüncü aboneme olana 2000 lira. Dördüncü olana da 2500. Beşinci olana da 4000 lira vereceğim.
Oğlum 5 kişi ne yapacak?
Kanala
Ben sana ne diyorum? 1000 kişiden bahsediyorum.
Tamam, 1000 kişi. 1000 kişi olana
Ali şunu düzelt babacım altındaki. Düzelt bir daha.
size para vereceğim hadi. Like'ları yapıştırın. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.